Değerli izleyiciler, terlememek için içimize giyeriz bir atlet. Şu anda Maraş'tayız, Afşin'deyiz. Karşınızda da normal bir atlet. Atletim diyor, kendisi seksen iki yaşında olduğunu söylüyor. Nüfus kağıdından test ettim. Gülme Orhan abi, niye gülüyor?
Tamam, gülmüyorum abi.
Nasıl gülmüyor? Güldün abi.
Gülmedim.
Orhan abi dedi ki seni yüz metre yarışında geçerim, merdiven inme çıkma yarışında geçerim. Sabahleyin on kilometre, akşamleyin on kilometre koşuyorum dedi. Bana pek inandırıcı gelmedi işin açıkçası. Şimdi sen abi sabah on, akşam on kilometre koşuyorsun, doğru mu?
Koşuyorum abi, doğru.
Yani günde yirmi kilometre koşuyorsun.
Evet abi.
Var mı bir derece abi?
Abi şeyde yirmi bir kilometrede yaştan onuncum var. onuncu oldum.
Yaştan onuncu oldu.
Evet.
O onunculuk sonunculuk olmasın. Zaten on kişi koşuyordu.
Çok, çok şükür.
He?
<laughs> Yok, on üç bin kişi abi.
Nerede?
İstanbul, Avrasya'da, bir de Antalya'da.
Maratonda.
Evet.
Orada bir kere abi yirmi bir kilometre koşusu yok Orhan abi.
Vallahi var.
Abi gözünü seveyim, orada on kilometre koşusu var.
Nereden? Ya İstanbul'da. O İstanbul'da yok, Ankara'da.
Ha öyle söyle abi, niye öyle yani, şimdi maratonu otuz yıldır takip ediyorum.
Şey, evet. on kilometre, on beş kilometre var. Bir de kırk kilometre var efendim.
Kendine güveniyor musun abi?
Evet, güveniyorum abi.
Kısa mesafede beni geçebilir misin?
Deneyelim abi.
yüz metre kısa mesafe.
Evet, deneyelim.
Gözlükleri alırım.
Al.
He?
Al, daha para da al.
Bakayım abi.
<laughs> Ben her tarafımı inceleyeceğim sesin.
İnceleyeceğim her tarafını abi.
<laughs> Evet, doğru.
seksen yıl böyle e, bakımlı bir şekilde yaşamak, kilo almadan yaşamak ki önceden yüz otuz beş kiloymuşsunuz.
Evet abi.
Doğru mu?
Doğru.
Dolmuşa binemiyormuşsunuz, otobüsler sizi almıyormuş.
Doğru.
Sonradan zayıfladınız.
Evet efendim.
Tamam abi. Orhan abi yüz metre koşacağız. Sonra da şurada merdiven var.
Hı.
İnme çıkma yapacağız. Bir süre koyacağız. Geçersen atletsin diyeceğim, elini öpeceğim.
Geçmesem de
E geçemezsen sen benim elimi öpeceksin. Öyle şey yok.
tamam abi. Tamam abi.
Tamam abicim, yüz metre başlayacak mıyız? Gözlüğünü al abi.
Bir abi.
Kendine güveniyor musun?
Evet abi.
Afşin tavayı ısmarlattırırım.
Tamam abi.
Güveniyor musun kendine?
Güveniyorum.
Net mi?
Net.
Yani seksen yaşındayım diyorsun, meydan okuyorum diyorsun.
seksen yaşında değilim ya. Bir de bunu çıkartma ya. seksen, elli sekiz.
Kaç yaşındasın? elli sekiz mi?
Evet.
Sen çökmüşsün be abi.
<laughs> İşte oldu efendim.
Ağlayanın yok senin be abi be. He?
Oldu efendim.
Evet, elli sekiz yaşındaki Orhan abiyle kırk altı yaşındaki Harun Şen'in mücadelesinde kendine güveniyor. Arada on iki yaş bir fark var. Ama gerçekten günde yirmi kilometre koşuyorsa beni geçmesi lazım. Geçemezsen abi dediğim gibi Afşin tavayı ısmarlattırırım, hizmeti de yaptırırım.
Tamam.
Başlıyoruz o zaman. Muratçım sen şöyle geç. Arkadaki ağaçtan buraya koşacağız. Bir bak abi. Şuradan koşarak buraya geleceğiz.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Hiçbir şey olmadı, bilmiyorum nasıl geldiğini sen. <laughs>
Sen, sen böyle kiloya baktın.
Çok güzel.
Karamürsel sepeti zannettin değil mi?
Yok canım, iyi iyiyiz.
Merdivene var mısın?
Varım. Merdivene de varım.
Gel hadi. Orhan abi merdiven.
Tamam abi.
otuz merdiven var.
Tamam.
Ne edecek?
Hı?
İnicik çıkacak mı?
Tamam.
Tavayı kazandım.
Tamam.
Bak bundan sonrasına var ya.
Hı.
Afşin keçisi yerim.
Tamam.
Ona göre. Hazır mısın?
Hazırım.
Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Tek tek inip çıkacağız ama.
Tamam.
Atlama yok.
Tamam.
Atlayan maçı kaybeder.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Hazır dediğimde başlayacak. Merdivende iddialı değilim ama seni zorlayacağım.
Tamam.
Çünkü ben kısa as, e, kas yapısına sahibim. Senin kaslar uzun.
Tamam.
Daha rahat gidersin ama yine de kendimden de umutluyum. Ç- ıslığı çalınca başlarım.
Yok sen nasıl adammışsın? <laughs>
Ne oldu?
Ama uzun sürede bir de koşalım. Şimdi Afşin'e kadar koşalım ya.
Nasıl? Afşin'e kadar.
Evet.
Oldu abi. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.